Merhabalar. Altın 5000 liraya oldu diye üzülmeyin. Yatırım yapamadım diye üzülmenize de gerek yok. Ya da bu ay birikimleriniz gelmiştir ve altın çok pahalı, ne alabilirim diye düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Kanal içerisinde altın, altın sertifikası, gümüş, platin, petrol ve hatta Bitcoin dönüşümleriyle ve bunların günlük seviye değerlendirmeleriyle ürünleri nasıl ucuza alabiliriz? Gün içerisindeki hareketlerini nasıl takip edebiliriz? Ve bunları alabileceğimiz en uygun fiyattan, yani bantların en dibi, en düşük yerinden nasıl alabiliriz? Kanal içerisinde ve bu videoda onları anlatıyoruz ve öğrenmeye çalışıyoruz. Sonuçta piyasada fırsatlar bitmez. Yatırım tavsiyesi olmadan ürünleri birbirlerine göre ve piyasa şartlarına göre değerlendirip uygun fiyatları, uygun maksimum minimum değerlerini bulmaya çalışıyoruz. Kanalı önceden takip edenler zaten bu konuda bilgi sahibidir. Yeni gelmiş olanlar da içinde bunu belirtmek istedim. Şimdi gram altının günlük fiyatı ile başlayalım. Göstergelerimize baktığımızda göstergelerimizde trendimiz hafif yukarı yönlü, ancak hacimimize baktığımızda hacim sat yönlü işlem görmüş. Yani bugün ağırlıkla sat yönlü bir işlemimiz var. Ancak işlem göstergede de görebileceğiniz üzere mavi renkte yanıyor. Yani çok büyük bir hacim yok ancak hafif sat yönlü işlemimiz var. Moving average'ımızda da, yani hareketli ortalamamızda da hafifçe yeşil yakmışız. Yani yön aslında tam da ikisinin ortasında duruyor gibi. Yani yine kendisine yön arıyor diyebiliriz. Seviyemize bakacak olursak günlük seviyemize 4418 TL'de burada altta bir direncimiz var. Yukarıda da tüm zamanların en fazlası rekoru olan 4462 TL seviyemiz var. Hatta bandın bir yukarısı da 4472 TL. Koyu renkte olan kanalımıza baktığımızda da kanalın orta çizgisinin yukarısında kalma eğilimi devam ediyor gram altında. Biz kanaldaki alım stratejisi olarak bandın ortasının üst tarafında kalan yerlerde çok da tercih etmiyorduk. Tabii ki kendi uygun stratejinize göre değerlendirebilirsiniz. Ancak aşağılara doğru gelmesi halinde buralar alım fırsatı olarak kendinize göre değerlendirmeniz mümkün olabilir. Şu anda yine bandın yukarısında gördüğümüz üzere tüm kesişen yerlerde dün sıkışma var demiştim. Şu anda yukarı doğru gitme eğilimi var. Haftanın son günü olduğu için sıklıkla söylediğim, ben çok işlem yapmayı sevmiyorum. Bu pazartesi ve cuma günleri genelde ürünlerde yön değerlendirmesi biraz zor olabiliyor. Çünkü hacimlerin ve işlemlerin Sıradan yani salı, çarşamba, perşembe günlerine göre farklılık gösterdiği için biraz zor olabiliyor. Şimdi altın sertifikasına geçelim. Altın sertifikasında dünkü bahsettiğimiz seviye 47.86 seviyesi altta direnç olarak çalışmış. Yukarıda da bir kademe 48.20 seviyemiz var. Dün buraya gelememiş, bu kadar çıkamamış. Bugün ise ikisinin tam ortasında Bollinger Band'imizin ortasının üst kısmında. Şimdi bunda gram altın ve sertifikanın dönüşümü 92-93 seviyelerine gitmiş. Onu da bahsedeceğiz. Bunu normalde aşağılardan alabilseydik güzel fırsatlar olabilirdi. Ancak tabi değerlendirmiş olanlar olabilir. Buralarda değerlendirirken sertifikanın daha avantajlı olduğu, yani alım satımla uğraşmak zorunda olmadığımız, doğrudan telefondan ya da işte internetten çeşitli emirlerle yapabildiğimiz, bir yere gitmeden alıp satabildiğimiz ürün olduğumuzu aklımızdan çıkarmıyorduk. Hacimlere bakacak olursak hacimler al yönünde. Wave trendimiz yine paralel gidiyor. Kendisine yön arıyor diyebiliriz. Yani buradan bir yön bahsetmek zor. Ancak bandın içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Güzel de bir yükseliş yakalamış. Tabi bu yükselişi yakalar mı yakalamaz mı? %7'lik bir yükseliş yakalamış. 9 bar dediğimiz 9 işlem gününde. Tabii ki bu yukarı giderken güzel %7, ancak aşağı giderken de bunun kendiniz açısından ne kadar mutlu mutsuz edeceğini değerlendirmeniz lazım. Yani yukarı doğru %6 gitmiş, aşağı doğru %3 düşmüş. Bunu değerlendirecek olan sizlersiniz. Dönüşüme baktığımızda da, yani nasıl ucuza alabiliriz'e baktığımızda da 93 seviyesinden bahsettiğimiz 93 seviyesinden burada tepki gelmiş. Neden yani bu aşağı doğru gelmeye çalışıyor? Çünkü altın sertifikası gram altına göre daha fazla değer kazanmış. Gram altınımız da hafif sat yönlü olduğu için bu 93 seviyesinden tepki görmüş. Yani dünyada bugün biz gram altın almak yerine sertifika alsaydık bu aşağı doğru geldiğinde, yani 93'ten 92'ye 91'e geldiğinde %2 daha ucuza almış oluyorduk. Bundan bahseden var mı yok mu bilmiyorum. Başka kanalları da izleyebilirsiniz. Buraya kadar videoyu izlediyseniz, bu konuyu merak ediyorsanız dönüşümle alakalı, yani o an fiziki altın almak yerine altın sertifikası alıp nasıl kar elde edilebilir, onunla alakalı gerek video sonundaki YouTube önerilerinden gerekse kendiniz aramayla dönüşüm nasıl yapılabilir, sertifika dönüşümü nasıl yapılabilir aramasıyla bakabilirsiniz. Burada da şu anda bahsettiğim seviyeye gelmiş artık. Yön hafif yukarı ama sat yanmış. Dediğim gibi bu haftanın son gününde biraz zor olabiliyor yön bulmak.
Ons altına geçecek olursak onsun dolar olarak değerlendirdiğimizde 3390 dediğimiz orta seviyenin yukarısında kalmış. Yine göstergelerimize göre yukarıda yeşil yanmış. Trendimiz yukarı doğru hafif ancak sat yönlü işlemlerin daha ağırlıklı olduğu ve işlem hacminin bir önceki günlere göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu yüzden ons altınımız çok da değil ama %yarımlık bir satış görmüş. Dediğim gibi haftanın son günü olduğu için şu anda ben videoyu çekerken daha piyasanın kapanması 10 saatlik bir zaman daha var. Burada akşama doğru yani kapanırken bunun yönü belli olur. Dediğim gibi pazartesi ve cuma günleri piyasalarda çok da moral bozmamak gerekir diyebilirim. Şimdi rasyoya bakalım. Altın gümüş rasyomuza bakalım. Sonra da gümüşten bahsedelim. Gümüşün hafif yukarı yönlü olabileceğinden bahsetmiştik. Gümüş hafif yukarı yönlü gittiği için rasyomuz aşağı doğru gelmiş. Çünkü payda da yani gram altın bölü gram gümüş payda arttığı zaman bu değer aşağı doğru geliyor. Burada da bandımızın Bollinger Band'in tam ortasında 88 seviyesine doğru yaklaştığını görüyoruz. Yukarıdaki göstergemizde renkler nötre doğru dönüyor. Aşağıda wave trendimiz kırmızı yakmış, sat yakmış, yani aşağı doğru gelir yakmış ve uzunca süredir işlem hacimleri hep sat yönlü ilerliyor. Burada da burayı kırarsa, kırabildikten sonra tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. 87.4 seviyemiz duruyor. Büyük bir direnç olarak çalışacak. Buradaki önceki günlerde de sizler de bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere 86'ya kadar inmiş ve biz buraya 85'i çizmişiz kendimize referans olarak. Yani burada 87 ve 86 bir sonraki seviyeler olarak görünüyor. Gümüşe geçelim. Gümüşe geçtiğimizde dünkü 38 seviyesini kırarsa yukarı doğru bir sonraki seviye ne demiştik? 39 demiştik. Burada da kırmış. Şu anda bugün kapatıp kapatamayacağına bakacağız. Burada göstergelerimiz nötre doğru ilerliyor. Yani kırmızıdan nötre doğru ilerlemesi demek yukarı yönlü demek. Burada da yeşil yakmışız. Buradan yukarı doğru gittiğinde bir sonraki seviyemiz 39 ve aslında tüm zamanların, tüm zaman değil de bir süredir 39,5'ta geçen haftalarda gördüğümüz seviyeler. Burada da yine gümüşte takip etmemiz aşağıda büyük bizim direnç 37-30'umuz var. Yukarıda da 39 seviyemiz önem kazanıyor. Gram gümüş fiyatına bakacak olursak bandın ortasında ve bandın üst kısmında hareket ettiğini görüyoruz. 49.50 seviyesinde. Bu band ilerleyen zamanlarda paralel giderse, ne zamanki gibi Haziran'ın başındaki gibi paralel gittiğinde gördüğünüz üzere yukarı doğru kırımlar kırmalarda kendisine yukarı doğru yön arıyor. Ne kadar yukarı çıkmış? Bir %8 değer kazanmış paralel gittiğinde.
Eğer yön yukarıysa üründe Bollinger Band paralel gittiğinde kendisini yukarı atma eğilimi oluyor. Ancak ürünün ne taraflı ne yönlü olduğunu nasıl karar veriyorduk? Biz kanal içerisinde de sıklıkla bahsettiğim gibi tüm ürünlerin birbirine dönüşümüne ve rasyolara bakıyorduk. Şu anda da gümüşte hafif yukarı yönlü olduğu için buradan ilk seviyemiz 51.30, sonra da 52 olarak görünüyor. Ancak şu anda dünkü artışı hacimler yeterince fazla olmadığı için şu anda bu seviyelerde hareket ediyor gram gümüş. Platine bakacak olursak burayı hızlı geçeceğim. Eğer platinle ilgili değerlendirme yapmamı isteyen var ise yorumlarda belirtebilir. Buna da beraber analiz edip öğreniriz. Burada da çizmiş olduğum bu kırmızı seviyeyi yine zorluyor gördüğümüz üzere. Bunu kırarsa yukarı atabilir. Kıramazsa da aşağıda yine bizim 1300 seviyemiz var. Burada da kırması gereken seviye 1341. Sonrasında da ben buraya yaklaşık 40 dolarlık seviyeler yazdım bir öncekilere bakaraktan. Burada da platin hafif yukarı yönlü görülüyor gümüş gibi. Şimdi dönüşüme bakalım. Yani altın platin dönüşümüne bakalım. Platine hafif yukarı yönlü dediğimiz için bunun hafif aşağı gelmesi gerekiyor. Bu dönüşümde altın bölü platin dönüşümünde paydada olduğu için platin. Göreceğimiz üzere yeşil olan yukarı olan renkler nötre doğru ilerlemiş. Yani artık hafifçe aşağı doğru gelmesi beklenir. Burada da wave trendimiz paralel ilerliyor. Burada da aşağıda dikkat etmemiz gereken seviye 2.50 ve 2.40 sonrasında düne göre değişen bir şey yok. Platin ve gümüşe bakalım. İkisine de hafif yukarı yönlü demiştik. Neler olabilir? Burada göstergelerimiz kırmızı tarafta. Hafif renkleri nötr ama yine kırmızı taraftalar. Altta ilk destek seviyemiz 34.30 ve kırmızı yakmış. Burada wave trendimiz diplere doğru süpürmeye başladığında bu yukarı doğru hareket edebiliyor. Yukarı doğru hareket etmesi demek şöyle bir durum. Pay ve paydaya göre bunu yukarı doğru hareket etmesi için gümüşün değer kaybetmesi ya da platin sabitken, yani gümüş sabitken platinin değer kazanması gerekiyor. Bunu da önümüzdeki haftada bakarız. Son olarak benim fırsat olarak gördüğüm petrol dünkü fiyatından biraz yukarı %1'lik bir yukarıya kendini değer kazanmış. 63.70'ti. Yukarıya doğru 64.30'a 60. Ben şuraya yatırım tavsiyesi olmadan işaretlediğim seviyeleri takip edeceğim. 62, 59 ve 55. Buradan da birazdan size dönüşümde neler yapılabilir ondan bahsedeceğim. Göstergelerimize göre Petrol. Yukarıda kırmızı renk yakmış. Moving average'ımız, hareketli ortalamamız. Trendimiz aşağı yönlü ancak burada günlük işlemlerden dolayı şu anda işlemi almamış, hacim olmadığı için işlemleri göremiyoruz. Hafif burada aşağı doğru yönlü hareketleri bekleyip şuradaki dönüşümü, altın petrol dönüşümünü kovalamayı hedefliyorum. Burada da dünkü seviyeden biraz aşağı doğru atmış kendisini. Neden? Çünkü petrol değer kazandığı için bu yukarılara, şu seviyeleri 56'lara yaklaşırsa yine içeriklerde bahsederim ben. Buraya kadar ne kadar seviye kalmış? Yani çok değil aslında, %5'lik bir seviye kalmış. 50-50 mantığına göre de değerlendirilebilir ama buralarda 55'lerde ben değerlendirip burayı tabii kırarsa daha yukarı doğru da gidebilir 62'lere. Şu aşağılara doğru gelmesini bekleyeceğim 34'lere. Bu nasıl gelebilir 34'e? Bu değerin 55'ten 30'a düşmesi için ya altının değer kaybetmesi gerekiyor ya da petrolün altına göre daha fazla değer kazanması gerekiyor. Dönüşümde de benim burada hedefim, yani yukarıdan aşağı %40'lık bir alan var. Benim hedefim tabii ki bu kadar yüksek değil. %20'lik 15'lik bir kısım alabilirsek bizim için yeterli. Çünkü karın da sonu yok, zararın da sonu yok. O yüzden biz kendimize olası seviyeleri belirleyip burada çok hadi o üründen de olsun şu kadar daha kar edelim deyip boşu boşuna üründe fazla beklememek için benim yaklaşımım bu şekilde. Tabii ki siz kendinize göre değerlendirirsiniz. Son olarak da Bitcoin altın dönüşümünde hafifçe yukarı doğru gittiğini görüyoruz. 35'e doğru. Burada da bizim tüm zamanlarda 37 ve 40 seviyelerimiz var. Buralara geldiğinde, gelirse buralarda da değerlendiririz. Yani buralarda Bitcoin altına dönüp aşağılarda tekrar Bitcoin'e dönmek demek, şuradaki cycle diyoruz. Yani buradaki dönüşümü %70'lik dönüşümü yapabilirsek burada da güzel karlar bırakabilir. Tabii ki kripto para birimlerinde işlem yapmak istemeyenler olabilir. Bu da video içerisinde, bizim kanal içerisinde fazladan çeşitli kendi korunma yöntemimiz olarak diyebiliriz. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videolar faydalı oluyordur. Piyasalarda şunu alalım, bunu satalım demek yerine sizinle beraber eğitim amaçlı da oluyor tabii ki. Eğitici maksatla seviyeleri bulabilmeyi, nasıl yaklaşabiliriz onları anlatmaya çalışıyorum. Kendi bildiklerim, kendi eğitimimde gördüklerim kapsamında. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Herhangi bir konu hakkında yorum yapmayı, iyi ya da kötü, videonun gelişmesini istediğiniz noktalarda bahsedebilirsiniz. Yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca bu bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşmasını başka sevdiklerinizle, öğrenmesini istediğiniz kişilerle de paylaşabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.